Herkese merhabalar. Sıcak bir yaz gününden herkese sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum sevgili izleyenler. Biraz paylaşımlarımı ara verdim. O arada lif örmeye devam ettim. Ee, bildiğiniz gibi beni izleyenler bilir. Bu modelim en çok tutulan bir model. Çiçek bahçesi lif modeli, takım lif modeli. Çok sattığım, çeyizleri süsleyen güzel bir model. Şimdi sevgili izleyenler, bunu YouTube kanalımda bayağı almak isteyenler olmuştu bu modelimi. E, kargo ile satış yapmadığımı çok kez dile getirdim. Ama şimdi artık isteyenlere imkanım var. Kargo ile satış yapabiliyorum. Şimdi önce takımımı tanıtayım. İsteyenler, almak isteyenler olur diye. Sevgili izleyenler, benim takımım beş parçadan oluşuyor. Bakın, yuvarlak lifim, kese lifim, olmazsa olmaz eldiven lifim. Çok sevilen bir parça da. Baklava dilimi modeli lifim. Ve bu da olmazsa olmazlardan. Şöyle göstereyim. Uzun lifim. Gördüğünüz gibi beş parçadan oluşmakta. Şu an elimde bu liflerim var sevgili izleyenler. Şöyle ben ara ara ördükçe sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Peki bunu benden nasıl sipariş verebilirsiniz? Nasıl isteyebilirsiniz bunları? Fatma ile Elişi Instagram adresime girin. Profil resmim de aynı. Oradan girip orada paylaşıp fiyatları söyleyeceğim sevgili izleyenler. Fiyatları uygun söyleyeceğim. Ve pazarlık payı da yapacağım. Benimle pazarlık yapabilirsiniz. Onu da söylüyorum. Eğer e, kargo ile satışlarımdan memnun kalırsam, karşı taraf da memnun kalırsa satışlarıma devam etmek istiyorum. Evet sevgili izleyenler, Fatma ile Elişi Instagram adresime lütfen girin. Orada da paylaşacağım çünkü. Sipariş vermek isteyenler bana D M'den ulaşabilirler. Çünkü e, kaç yıldır isteyen oluyordu öyle. Ama benim öyle kargo ile gönderme imkanım olmadığı için maalesef gönderemiyordum. Şu anda imkanım var. Orada bütün bilgileri paylaşacağım. Evet sevgili izleyenler, şimdilik bu kadar. Eğer ilgilenen olursa Instagram adresimde görüşmek üzere. Hepiniz ama hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.